Oy hararet bastı. Çayları olmadı mı daha?
Geldi Hilmiyeciğim, geldi.
Demek Cavit'i bulamadınız daha.
Ya bulamadık ana. Her yere de baktık arkadaş. Ya bütün otobüslere baktık gene bulamadık.
Bulamadık, bulamadık ama nasılsa bulacağız ya. Nereye kaçacak? Uruguay'a kaçacak hali yok ya. Düşecek elime.
Şunları sakladığım yerden alayım da. Ondan sonra ben elini Uruguay ya. La nerede bunlar ya? He? La lan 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 nerede? Lan yediniz lan beni. Lan gidin buradan. Lan! Lan bırakın beni. Ne istiyorsun benden ya? Lan sokmayın beni. Lan yine manyaktınız beni ya. Lan buramı sokma. Buramı sokma lan. Lan.
Tayyar! Hadi biz çıkalım.
Geldim baba geldim.
Hadi karıcığım biz kaçtık.
Güle güle kocacığım. Ha gelirken küçük Muhtar Ali için bebek bezi almayı unutma.
Alırım tabii, alırım. Şimdiden istifleyelim bezleri.
E tabii.
Ya Allah aşkınıza ya ne bebek bezi ya. <laughs> Neyin bebek bezi Allah aşkınıza ya.
Kanışmalara bakın, kanışmalara bakın ya. Daha doğmadan kıskanmaya başladı kardeşim.
Bu küçükken de böyleydi.
Feyyacığım hadi canım siz çıkın. Hadi oyalanmayın.
Tamam karıcığım. Anacığım bebise dikkat.
Tamam çocuğum. Tabii kardeşi neticede düşünüyor çocuk.
Ya.
Ay.
Hadi baba görüşürüz.
Tamam Teyyar. Ola Cavit, ola Cavit. Gökten ararken yerde bulduk seni.
Yeah.
Yaktım çıranı, yaktım çıranı. Nerede paralar, nerede kasetler?
Ya bırakın beni Muhtar Ali ya.
Bırakmam seni Cavit. Yaktım seni. Nerede paralar, nerede? Kasetler nerede?
Kaldır ellerini.
Ne kaldır ellerini ya?
Rüşvet, adam kayırma, adam kaçırma suçlarından tutuklusun.
Ne, ne oluyor komutanım? Beni tanımadınız mı? Bir tanışıklığımız, bir hukukumuz var sizle. Yani nedir bu, ispat yok, bir şey yok, ispatsız böyle eşkıya gibi silahlı milahlı ayıp olmuyor mu komutanım?
Kes sesini, tutuklusun, bizimle geliyorsun. Kelepçele şunu.
Tabii ya, tutuklu sen Muhtar Ali. Alın bunu, alın.
Ne kelepçelemesi, ortada belge melge yok komutanım.
Sen öyle san.
Ya baba bunlar ne diyor?
Ana resmen götürüyorlar babamı.
Götürmeyin babamı. Ne etti ya?
Nereye götürüyorsunuz kocamı? Bırakın kocamı! Ay aslanımı götürdüler.
Ana, ana.
Elleri kelepçede.
Anacığım bir dur, sakin ol tamam.
Ya yeter! Ver ver vermeyin ortalığı. Al şunu içeri. Al şunu.
Anacığım bir dur, sakin ol, gel gel gel.
Nereye götürüyorsunuz siz beni?
Nereye olacak? Hapse götürüyoruz.
Ya hapise mi? Ne hapisi ya? Elinizde delil melil yok ki.
Nasıl yok? Kasetler var.
Kaset. Kasetler ha. Demek Cavit verdi size kasetleri.
Biz Cavit Mavit bilmeyiz. Kasetlerde sen varsın.
Ben mi varım? Ben varım tabii ya. Ben varım tabii. Oy ben dağlara. Oy ben dağlara. Ben nerelere gideceğim ya? Of of neneciğim. Hilmiye, Hilmiye. Kendi çektiğimiz kasetle yaktık kendimizi. Oo. Vay senin halunga, Lord Toruni Muhtar Ali. Hapislerde çürüyeceğim. Hapislerde çürüyeceğim.
Teyyar! Çabuk gidelim.
Ya ortalığı velveleye vermeyin tamam. Gidip öğreneceğiz ne olduğunu.
Çabuk gidelim. Ay gençliğim. Ay.
Haydi bakalım.
Geç bakalım Muhtar Ali. Özlemişsindir buraları.
Ee, çok özledim ya. Çok özledim. Komutanım hata yapıyorsunuz ya. Bırakın beni. O görüntülerdeki ben değilim ya. Selamünaleyküm. Ben değilim diyorum, inandıramıyorum ya. Ben değilim komutanım o görüntülerdeki.
Demek o görüntülerdeki sen değilsin ha Muhtar Ali.
Değilim. İnsan insana benzer. Yani siz benden daha iyi biliyorsunuz. Benzemez mi kardeşim?
Ay, koş Teyyar koş. Yetişelim babana.
Geldim ana. Emine yetiş.
Geldim Teyyar geldim, yürüyün hadi.
Gel anacığım gel. Gel.
Demek insan insana benzer ha Muhtar Ali.
Benzer efendim. Benzer.
Bakalım ne kadar benziyor. Göster bakalım asker.
Bakalım.
Köylünün arazilerini ucuza kapatman için verdiğimiz paraları istiyoruz tabii ki.
Ne kadar vermiştiniz siz bana ya?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Bir çanta dolu para verdik. Yüz bin euro vardı en az.
Ne için verdiniz?
Arazi kapatasın diye.
Ercüment Bey verdi değil mi?
Hakikaten Muhtar Ali ya. Ne kadar benziyor sana. Aynı sen.
Ya komutanım, yani vallahi ben de hayret ettim yani. Hani bir insan bu kadar benzer ya. Yani ikiz kardeşim olsa bu kadar benzer ya. Ben de anlamıyordum ha.
Kocacığım Ay nasıl iftiralar attılar sana ya.
Hilmiye ben de anlamadım, ben de anlamadım. Yani Allah seni inandırır mı bilemeyeceğim ama yani bir adam bulmuşlar. Yani aynı ben, benim aynım. Ee, onu oynatmışlar.
Bir bakabilir miyim acaba?
Göster bakalım asker.
Ee, arazileri köylüden ucuza kapatmak için.
Evet, onun için verdi.
Şimdi siz o paraları geri istiyorsunuz.
Evet. Hem onları...
Ay evet kocacığım aynı sen ya.
Aynı ben ya. Vallahi ben de hayret ettim yani. Bu teknoloji nereye kadar varacak böyle? Yani bunun bir sonu olmalı. Herkesin başı yanabilir. Değer gelinim siz de bir şeyler söyleseniz ha.
Evet ya, bildiğim babam. Babamın aynısını.
Aynı.
Şey, demek ki onu bak.
Kesin sesinizi. Utanmadan bir de benzerini bulmuş diyorlar ya.
Ama çok benziyor komutanım.
Demek rüşvet, adam kaçırma, adam kayırma. Yanmışsın sen muhtar.
Ya montaj diyorum ya. Montaj. Yani bildiğin e, kumpas kurmuşlar bana. Balmoni artık e, silikon mi yani benim yani tıpkı benim aynımı oynatmışlar yani o derece diyorum ya. Yoksa benim illegal şeylerle ne işim olabilir yani? Devlet görevlisiyim ben.
Montaj tabii. Yalnız en az yirmi yıl yersin sen. Ben sana söyleyeyim.
yirmi mi? En az mı? Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan! Komutanım! Komutanım çıkarın beni buradan. Ben ikinci günü göremem ya. Arada gelir yatarım söz. Söz veriyorum. Hep ben burada o kadar çok kaldım ki. Yattığım günlere sayın. Yattığım adamlar da cabası. Ne adamlar gördüm ben burada. Yani komutanım ben burada yapamam. <laughs> Oy neneciğim, oy neneciğim ya içime bir darlantı geldi ya. Sıkıldım ben neneciğim. Çıkar komutanım.